Selam arkadaşlar. Sıfır maliyette ekmek tandırı yapım aşamasını anlatacağız, göstereceğiz. E, tabii sıfır maliyet derken emek maliyetini saymıyoruz. Ciddi bir emek var bu tandırda. Ankara'dayız. Ekim iki bin yirmi bir. Elmadağ'ın meşhur e, tandırı var arkadaşlar. Köylerde halen bolca mevcut. E, onun yapımını izliyorsunuz. Onun yapım aşamasını izliyorsunuz. E, öncelikle Elmadağ'ın e, meşhur e, çorak toprağı var arkadaşlar. Bunlardan toplamak gerekti. Bunun için e, araçla çıkamıyoruz tabii. Belli bir mesafeden sonra yürüyerek o topraklardan e, kazıdık, topladık, çuvallara doldurup evimize getirdik. Bunları e, güzelce dövdük, ardından ezdik. E, daha sonra da işte eledik arkadaşlar. Daha sonra e, harman için içine biraz saman kattık. E, telis torba karıntısı attık biraz. Harmanladık bunları bir güzel. Daha sonra su ile e, çamur haline getirdik. Ve bu işlem on gün devam etti arkadaşlar. on gün şöyle yani belli bir süre tekrar harmanlayıp çiğneyip üzerini kapattık kurumasın diye. Kapalı bir ortamda yapıyoruz bunları sonuçta. Kurumasın diye üstünü kapattık. Ertesi gün tekrar belli bir süre bunları çiğnedik. Tekrar üzerini kapattık. Yaklaşık bu süreç on gün sürdü. on gün iyice özleşmesi için bunu yapmamız gerekiyordu. on günün sonunda insanın eline böyle bulaşmayacak bir hal aldı bu çamurumuz arkadaşlar. Tam kıvamını aldı. Bu arada biz tabii bu on gün içerisinde yapacağımız yere bir beton attık arkadaşlar. Yaklaşık bir metreye bir metre on santim yüksekliğinde bir beton tabla attık. Ortasını böyle boş tandır yapacağımız yeri oval şekilde, daire şeklinde boş bırakarak oradan da bir havalandırma dışarıya havalandırma yaptık. Daha sonra hazır olan çamurumuzu arkadaşlar halka halka, hamur halkası gibi onları halka halka hale getirip dizmeye başladık daire bir şekilde. Yaklaşık altmış santim çapında başladık biz tandırımızı örmeye. Yukarıya doğru kırk santime kadar düşürdük arkadaşlar. Kalınlığı da yaklaşık sekiz on santim. Bu bittikten sonra arkadaşlar içine böyle çekicinin arkasıyla izler açtık. Böyle vurarak ekmeği yaparken yapıştırdığımızda mışmasın diye izler açtık arkadaşlar. Onları izliyorsunuz. Bu beş altı gün kurumaya bırakıldı. Ardından e, ufak ufak böyle ateşler yaptık arkadaşlar içinde. E, ve böyle kuruması için, toprağın kuruması için. Tabii ufak ateşler, çok ciddi ateşler değil, bir anda ciddi ateşler değil, ufak ufak ateşlerle e, islendirme ve e, kurutma çalışması yaptık böyle dört beş gün süreyle ara ara. E, ardından tabii Bu yan tarafına da bir koruma, tandır böyle açıkta olmasın diye yan tarafına da bir koruma bir e, duvar ördük arkadaşlar. Aradaki o boşluklara da bildiğiniz işte közlerin işte külleri, ateş külleri, küllerden doldurduk ısıyı tutması için.
Evet sevgili izleyiciler, on günlük kuruma aşamasından sonra ilk ateşimizi yaktık. Bugün ilk ekmeğimizi yapacağız.
En üst kısmında yine bir betonla kapattık.
İnşallah deneyeceğiz. Bunu
Böylece tandırımız e, hazır hale e, gelmiş oldu arkadaşlar. E, Tabii burada güvenlik önemli. E, Daha eskilerden e, yerin altına yapılırmış bu tandır. Ekmeği oraya koyarken e, vesaire eğilmek, yatmak e, gerekiyor. Haliyle bu biraz tehlike arz ediyor. Biz bunu bu nedenle toprağın üstüne bu şekilde yaptık.
almaya başladık. Evet, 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 evet.
Kullanmadığımız zaman üstünü böyle bir kapla örtüp kullanacağımız zaman açıp ekmeğimizi, ateşimizi yakıp köz olduktan sonra ekmeğimizi yapıştırıp kullanabiliriz.
Maşallah, maşallah.
Bu şekilde kullanıyoruz ve ilk ekmeğimizi de yaptıktan sonra ilk ekmeğimizi de yaptık, yedik. Son derece lezzetliydi arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.